Bu kediler tilki Sasa'yı dövüyor. İşte tilki Sasa geldi. İlçeye gidince sana tavuk alacağım Sasa. Sasa gel gel gel. Tilki gel. Gel küçük küçük gel küçük küçük. Gel küçük küçük gel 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 gel. Sasa gel Sasa gel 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 gel. Sen mi geldin? Gel gel gel. Korkma gel gel gel. Gel gel Sasa gel Sasa gel Sasa. Gel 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 Sasa. Evet arkadaşlar, kediler tilki Sasa'yı dövüyor. Tilki bir şey gördü ve kaçıyor. Gel. Gel gel Sasa gel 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 gel. Sasa gel gel gel. Evet, tilki Sasa'mız orada. Kedilerimiz Sasa'yı dövüyorlar. Tilki Sasa çatılardan kar akıyor ve Sasa bakıyor.